GCM Forex'ten herkese merhabalar. Günün devamında Çin Merkez Bankası'nın piyasalara sağladığı fon ile piyasadaki kredi sıkışıklığını giderme yönündeki hamlesinin ve IMF'nin açıklamış olduğu global ekonomik büyüme tahminlerinin ön plana çıkmaya devam ettiğini ifade edebiliriz. Piyasalarda bu yönde iyimserliğin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bunun yanında günün ilk yarısında endekslerde de biraz daha dalgalı bir seyir izlendi. Ve ayrıca gözler merkez bankalarında olmaya devam ediyor. Özellikle sabah saatlerinde politika değişikliğine gitmeyen Japonya Merkez Bankası'nın kararlarının ardından İngiltere Merkez Bankası'nın toplantı tutanakları ve istihdam verileri öne çıkan gelişmeler arasındaydı. Özellikle işsizlik oranının %7.1'e gerilemesi sonrasında İngiltere Merkez Bankası'nın para politikasında özellikle faiz tarafında bir arttırım beklentilerinin güçlenmesiyle sterlinde yukarı yönlü sert hareketler gördük. Diğer taraftan Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın dünkü kararlarının ardından değer kaybeden Türk lirasında bu seyrin devam ettiğini görüyoruz. Günün devamında bahsettiğimiz gibi gözler özellikle Davos zirvesinde ve Kanada Merkez Bankası'nın faiz kararında olacak. Bunun yanında tabii ki ABD'de bilanço sezonu devam ediyor. eBay gibi öne çıkan yine önemli şirketlerin bilançolarını takip ediyor olacağız. Ekonomi takvimimizde bahsettiğimiz gibi Kanada Merkez Bankası'nın faiz beyanatı ve basın toplantısı önem taşıyor. Herhangi bir politika değişikliğine gitmesi beklenmiyor Kanada Merkez Bankası'nın. %1 olan faiz oranlarının da yine aynı seviyede tutulması bekleniyor. Diğer taraftan ABD tarafına incelediğimizde 4 haftalık hazine bonusu ihalesi ve Petrol Enstitüsü'nden gelecek olan ham petrol stok verilerini göreceğiz. Genel anlamda temel analizle ilgili söyleyebileceklerimiz günün devamı ile ilgili bunlar. Herkese başarılı işlemler diliyorum.